Hepinize selamlar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki bin on altı Caddy araçta bulunan gizli özelliklerin neler olduğunu göstereceğim. Hepsini sırayla göstereceğim. İlerleyen zamanlarda bunlardan nasıl aktif edeceğinizi göstereceğim. Tabii ki bize bir adet şöyle gördüğünüz gibi gizli özellik cihazı lazım. Bunu Trendyol'da bulabilirsiniz. AliExpress'te bulabilirsiniz. Aracınıza uyumlu olmasına dikkat etmeniz lazım. Mesela örneğin üstünde Hex on yedi nokta sekiz yazarsa sadece iki bin on yedi model sekizinci ay üretimi olan araçları destekler. Hex yirmi iki nokta on yazarsa benim cihazımın olduğu gibi yirmi iki nokta on yazarsa iki bin yirmi iki onuncu aya kadar olan üretimli araçları destekler. Şimdi hangi özellikleri açmışız onlara hep beraber bakalım. Öncelikle kadran selamlamadan başlayalım. Kontağı açtığımız zaman gördüğünüz gibi kadran selamlamamız aktif. Buradan ek yakıt miktarını görüntüleyebiliyoruz. Yani ek yakıt miktarı dediğimiz nedir? Deponun komple dolması için üzerine kaç litre alacağını gösterir. Şu an aracımız çalışmadığı için bunu maalesef gösteremiyorum. Şimdi konfor kısmına gelelim. Burada gördüğünüz gibi yağmur yağınca camları kapatma, arabayı açıp ya da kilitlediğiniz zaman sesli uyarı. Ayna indirmeyi de göstergeye ekledik fakat bizim araçlarda bu modül olmadığı için sadece göstergede görebiliyoruz. Yani ayna indirme bir işe yaramıyor. Şimdi far kısmına gelelim. Gördüğünüz gibi gündüz farı aktif. Konforlu sinyallerin sayısını beşe çıkardık. Gördüğünüz gibi bir kere bastığımızda dört, beş kere yanıyor. Coming home, leaving home, bunları otomatiğe çevirdik. Normalde far otodayken ya da sıfırdayken fark etmez. Araçtan ineceğiniz zaman selektör atınca leaving home çalışıyordu. Bunu otomatiğe çevirdik. Mesela örneğin akşam hava karanlık, far anahtarınız otoda. Arabayı stop ettikten sonra anahtarınızı çıkardınız, indiniz, selektör atmadan kapıyı açtığınızda otomatik olarak yanacak. Bir diğer özelliğimiz de radyoda bulunan açılış logosunu değiştirmek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi G T A logosu peşinde de Sound by Dynaudio. Yani güzel bir görüntü kazandırıyor ekrana. Radyomuza test modu ekledik. Menüye basılı tutuyoruz.
Gördüğünüz gibi test mod burada mevcut. Giriyoruz. Burada gördüğünüz gibi çoğu şey var. Valet parking modu etkin. Sürüş eğitim modunu valet parking moduyla birleştirdim. Gördüğünüz gibi basıyorsunuz. Sürüş eğitim modunu gösteriyor. Size burada depoda kalan yakıtın ne kadar gideceğini gösteriyor. Bu özellik Passat'larda, işte ne bileyim Seat'larda vesaire var ama bizim araçlarımızda fabrika çıkışlı yok. Ne kadar süredir aracı kullandığınızı gösteriyor. Hızınızı gösteriyor, sinyalleri gösteriyor, ortalama yakıtınızı gösteriyor vesaire vesaire. Kapatmak için de menü tuşuna basılı tutuyoruz. Menü tuşunu bırakmadan test moda tekrar gelip valet parking'e bıraktığımızda devre dışı kalıyor. Buradan sonra şimdi mesela göstereyim. Bizim menümüz bu şekilde. Şöyle menü ekranına da göstereyim. Bu menü ekranının desenini değiştirebiliyoruz. Buradan geldikten sonra gördüğünüz gibi H M I Skin Change. Buradan radyo var ve radyo sport var. Radyo sportu aldığınız zaman medyaya geleyim. Arka taraf karbon fiberli gibi oldu. Yani bu şekilde menü ekranına da göstereyim. Gördüğünüz gibi. Ben ama bunu çok tercih etmiyorum. Genellikle diğer modu çok kullanıyorum. Buradan tekrar değiştirebiliyoruz. Bahsettiğim kilitlemede sesli uyarı, açmada sesli uyarıyı da göstereyim. Gördüğünüz kilitledim. Bu şekilde sesli uyarı veriyor. Aynaları kapatma özelliği de mevcut. Kumandadan aynaları kapatabiliyorsunuz. Şöyle basılı tuttuğumuz zaman gördüğünüz gibi aynalarımız da kapandı. Camlarımız da bunlarla beraber kapandı. Bir diğer özelliğimiz de on beş kilometre hızı geçince kapıların kilitlenmesi. Durduğunuz zaman içeriden kapıyı açtığınız zaman tüm kapıların açılması. Şimdi bunu da göstereyim. Evet dostlar, dediğim gibi bir diğer özelliğimiz de on beş kilometre hızı geçince kapılarımızın kilitlenmesi. Bakın, kapılarımız kilitlendi. Şimdi durduğumuz zaman açtığınızda tüm kapılar da bunlarla beraber açılacak. Şimdi bunu da göstereyim. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar durduk. Kapılarımız kilitli. Kapıyı açtığım zaman tüm kapılar da bununla beraber açıldı.
Evet dostlar, bir diğer özelliğimizde bahsetmiştim. Otomatik Coming Home, Leaving Home. Şimdi bunları göstereceğim. Örnek veriyorum. Bir yerden geldiniz. Hava karanlık. Far anahtarınızı otoda bıraktınız. Aracınızın şu an çalıştığını farz edebilirsiniz. Şöyle sensörü de kapattım. Hava karanlık olmadığı için maksat videoda göstermek. Geldik. Aracımız otomatik farda. Aracımızı park ettik. Far anahtarımız otomatikte. Anahtarımızı çıkardık. Gördüğünüz gibi normal farlarımız yanıyordu. Anahtarı çıkarınca söndü. Şimdi kapıyı açıyorum. Araçtan indim. Gördüğünüz gibi hiç selektör atmadım. Otomatikman kendisi Coming Home'u aktifleştirdi. Bunun süresini göstergeden ayarlayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar, Coming Home ve Leaving Home normal kısa farlarımız ve gündüz farları ile beraber yanmaktansa park ve sis olarak yanıyor. Şimdi mesela araçtan indim, gittim. Araca tekrar geldim. Açtım. Gördüğünüz gibi parklarla sisler beraber yandı. Bu daha güzel görüntü sağlıyor yani normal kısa hüzmeli farlardansa. Evet dostlar, özelliklerimiz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.